Şimdi değerli izleyicilerimizin muhakkak evde çocukları meyve suyu istiyordur. Şimdi meyve suyu istiyor.
Çoğu çocuklarımız da istiyor hocam gerçekten.
Meyve suyunun elmanın ORP değerini söyleyeyim Abdullah Usta.
Evet hocam.
Elmanın ORP değeri yani Oxidation Reduction Potential, yani oksidasyonu redükte edebilme potansiyeli, yani paslanmayı durdurma gücü, yani yaşlanmayı durdurma gücü.
Yaşlamaydı.
Eksi 150 ORP.
Evet.
Ama elmanın suyunu marketten satın aldığında bir paket artı 400 ORP.
Bu sefer zarar vermeye başladı değil mi hocam?
Şimdi Abdullah Usta, şimdi bu <laughs> durma, sen yorum yap.
<laughs> Evet, anladım ben sizi. Anladım sizi.
Sen yorum yap.
Evet.
Birisi nasıl vücutta serbest radikal üretiyor, öbürü nasıl serbest radikalleri temizliyor.
Evet. Yani kendimizi alıp evde sıkmamız daha faydalı ve daha yararlı değil mi hocam?
Evet.
Gerçekten çok da güzel ve çok da yararlı bir bilgi. Peki çocuklarımız için hocam onların beslenmeleriyle ilgili şöyle biraz bir ufak bir şeyler anlatalım izleyicilerimize. Nasıl bir beslenmeleri gerekiyor, neler öğrenirsin? Biliyorsunuz çocuklarımızın da üzerine çok düşüyoruz. Onlara böyle önerileri nelerdir hocam?
Ya bizim tıpta bir laf vardır. Abdullah Usta der ki, defi mefasid celbi nef'a racihtir. Defi mefasid celbi nef'a racih. Ne demek defi mefasid? Mefasit denen şey zararlı şeyler.
Evet.
Zararlı şeyleri ortadan kaldır, onu uzaklaştır. Faydalı bir şey yapmasan bile öncelikle zarar verme.
Evet.
Yani şuna odaklanmalıyız.
Hocam bir de çocuklarımız da çok hoşuna gidiyor.
Çocuk,
O sizin hani yararsız dediği şeyler var ya, bir de çok cazbedici şeyler tarafları var. Çocuklar da çok da seviyorlar. <laughs> Biliyorsunuz zaten çocuklar hani işte hazır cipsiydi, işte meyve suyuydu ve de farklı farklı şeylerdi. Çocuklar çok fazla seviyorlar ama biz onları kesinlikle kaldıracağız. Onları çok fazla yedirmemeye gayret edeceğiz.
ya Abdullah Usta şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu da değerli izleyicilerimiz için faydalı bir şey olur diye düşünüyorum. Biz sıfır zararlı beslenmeyi kabul etmiyoruz. Yani tamamen zararsız ürünlerle beslenin demiyoruz usta.
Evet.
Çünkü vücudun temizleyici sistemleri vardır. Vücudun temizleyici sistemlerini aktif kullanmamız lazım.
Evet hocam.
Mesela vücudun karaciğeri zararlı maddeleri alıp temizlemekle görevlidir. Soruyorum sana Abdullah Usta, sen vücuduna hiç zararlı bir şey almasan, fanusta gibi yaşasan, yediğin her şey antioksidan olsa Abdullah Usta, bu kadar antioksidanla <laughs> beslensen, karaciğer sistemin çalışmadığı için tembelleşmez mi?
Tembelleşir.
Tembelleşir.
Evet.
Yani insanları
Yani hareket etmeyen insan vücudu sürekli tembelleşir hocam.
fanusta yaşatmaya çalışmak bizim için tıbbi değildir Abdullah Usta.
Evet.
Bu bir tıbbi yaklaşım değildir. İnsanlara sürdürülebilir çözümler üretmemiz lazım. Çözümden kastettiğim herkes hakkını, yani o güçlü karaciğer enzimlerini sen pasifize edersen, sürekli canlı gıdalarla beslenirsin, bir süre sonra olur ya bir toksik maddeyle maruz kalırsın ki böyle bir hayatta bundan kendini uzak tutabilmen mümkün değil.
Evet hocam.
O zaman bu vücudu bu toksik maddelere hazır hale getirmeyi başarmamız gerekiyor. O toksik birikimlere karşı onun toleransını artıracak bir beslenme metodu ortaya koyman lazım. Zarar görmeyeceksin, evet zarar da görmeyeceksin ama tembelleştirmeyeceksin de.
Doğru beslenme değil mi yani?
Bu yüzden kısmi olarak çocukların yanlış gıdaları yiyor olmaları faydalarınadır.
Evet.
Yani bütün bütün zararlı değil ama burada neyin yedirilebileceğini, neyin yedirilemeyeceğini bilmeleri gerekiyor.
Evet.
Mesela MSG maddesi monosodyum glutamat bir kanserojendir ve lösemi yapıyor. Ve çocuklarda gördüğümüz en yaygın kanser de odur. Şimdi malum olduğu üzere MSG'nin kullanılmadığı yer yok.
Değil mi?
Abdullah Usta, kullandığımız mesela çocukların en çok sevdiği şeyleri sıralayayım. Mesela hazır çorbaların hepsinde kullanılıyor.
Evet.
Cipslerde kullanılıyor. Çekirdeklerde kullanılıyor. Ondan sonra salamda kullanılıyor. Sosiste kullanılıyor. Sucukta kullanılıyor.
Şimdi
Hemen hemen çocuklar sevdiği her şeyde de kullanılıyor hocam, değil mi?
düşün, bu kadar yaygın kullanılan bir şey. Bunun lösemiden sorumlu tutulduğuna dair çalışmalar yayınlandı. Bu yayınlar sonrasında bu firmalardan bir tanesi dedi ki ya dedi benim cipsimdeki monosodyum glutamat hiçbir çocuğu lösemi yapmaz dedi.
Evet.
Ve ben dedi bunu klinik olarak ispatladım dedi. Bir çocuk ne kadar cips yiyebilir diye hesapladılar. Günde bir tane bir paket cips yesin. İşte dedi bir ay boyunca yese bile çocuğun kanında lösemi yapacak düzeye çıkmıyor.
Çıkmıyor. O seviye gelmiyor değil mi?
Gelmiyor.
Evet.
Adam yaptı deneyini ve bunu fareler üzerinde yapıyorlar bu çalışmaları. Ve hakikaten de bu farelerde lösemi görülmedi.
Evet.
Böylelikle bizim MSG maddesi temize çıktı.
Temize çık.
Gelelim olayın gerçek yüzüne. Bir çocuk sadece cips yediği için MSG maddesini almıyor ki.
Birçok şeyde alıyor değil mi yani?
Birçok şey de alıyor.
Evet.
Annesi akşam akşam hazır çorba pişiriyor. Sabahleyin salam yediriyor. Öğlenleyin cips yiyor. Akşam başka bir kuru yemiş yiyor. Ay çekirdeğinde bile var biliyor musunuz? Antep fıstığının tuzlusunda bile yer yer kullanıldığını söylesem ne demek istedim?
Anladım.
Yani şunu soruyorum ya Abdullah Usta, sen akıllı bir adamsın. Düşünsene. Bir Antep fıstığı o kadar lezzetli bir ürün. Onun lezzetini artırmak için MSG kullanmaya ne gerek var?
Evet. Yani yok aslında normal doğal olarak şey yapıyor ama insanlara biraz daha cazibeci veya da biraz daha...
Ne gerek var? Biraz, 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 birazın sonu yok Abdullah Usta.
Evet. Yani onun sonu olmuyor maalesef.
Sonra da birbirleriyle yarışıyorlar. Ondan sonra da benimki daha lezzetli, onunki daha lezzetli kavgası çıkıyor. Bu yüzden de herkes kullanıyor.
Kullanıyor.
Benimkinin ondan ne fark var diyor. Ben de kullanırım diyor. Benimki de lezzetli olur diyor.
Yani çocuk bir üründe bunu almıyor ama diğer kullanmış olduğu bütün ürünler hepsi birleştiğinde asıl tehlike o zaman başlıyor hayatımızda. Değil mi hocam?
Evet, her yerden alıyoruz çünkü.
Peki bunları yine aynı şekilde hayatımızda uzaklaştıracağız. Peki çocukların daha doğru bir şekilde anneleri neler yapması gerekiyor? Tabii doğal sebzeler olsun, meyveler olsun, işte bunları çok fazla tüketmemiz gerekiyor. Peki hangi eti siz önerirsiniz çocuklar için? Yemelerini tavsiye edersin hocam?
Şimdi Abdullah Usta tıbbi beslenme bakış açısına göre dürüstçe söylemem gerekirse çocukların yiyebileceği etler Kuzu etidir.
Evet hocam.
Çocuklar için en değerli ve onların mizacına en uygun et köy tavuğu, kuzu eti ve ufak balıklar.
Evet. Hocam siz hiç köy hayatı yaşadınız mı?
Yok.
Yaşamadınız.
Yaşamadım.
Şimdi köyde bir normal bir tavuk kestiğinde onu 4-5 saat tencerede kaynatıyorduk, haşlıyorduk, pişiriyorduk. 4-5 saat aynı şekilde hangi daha sert kalıyor değil mi?
Ama onu yaşadım. Tabii canım, benim çocukluğumdaki tavuk buydu.
<laughs> Ama şu anda mesela bir tane normal tavuk alıyorsun. Daha şöyle tencere üstünde tutuyorsun. Tencere düşmeden pişmeye başlıyor. <laughs> Değil mi?
Buharda pişiyor yani.
<laughs> Ama kuzu etinde de biraz hafif bir koku olduğu için çocuklar biraz da onu çok da fazla sevmiyorlar hocam.
<laughs>
Değil mi?
Bak dur, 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 dur. Abdullah Usta dur. Çocukların kokuyla ilgili sorunları yok. Bizim sorunlarımız var.
Evet ya biz de aynı. <laughs> O zaman bizi de katayım yani işin içine.
Biliyorsun çocuk, sen onun yanında o mis gibi kokuyor dediğin anda çocuk o mis gibi kokuyu almaya çalışır.
<laughs> Evet.
Ama biz ay ağır kokuyor dediğimiz anda çocuk o ağır kokuyu alır. Yani ona o bir koku alır ve onun ağır olduğunu kabul eder. Sen öğretiyorsun ona.